Whatever you want from me, whenever you want it, baby. It's you in my reflection. I'm afraid of all the things it could do to me. If I would've known it, baby, I would've
Smooth like butter, like a criminal undercover.
Evet arkadaşlar, bu sesli bir video. Size bir haber vermek için buradayım. Lisa Türkiye'ye geldi. Selin'le yaptığı anlaşma için uçağa binen Lisa Türkiye'de mola vermiş ve İstanbul'da tam uçak mola vermiş. Havaalanında olanlar çok şanslı. Şu an Türk fanların yerinde çıldırdığını biliyorum. Ben de duyduğumda çok şok olmuştum. Keşke havaalanında olabilseydim. Keşke Lisa'yı görebilseydim. İşte bu kadardı arkadaşlar. Siz üzülmeyin. Biz Lisa'yı hala çok seviyoruz. Ve onu bir gün görebileceğimize inanıyoruz. Türk fanlar olarak. Hadi o zaman görüşürüz benden. İyi günler.